Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün <laughs> yeni güncellemeye bakacağız. Demiştik bugün güncelleme geliyor. Geldi, gördüğünüz gibi. Buradaki olay değişti. Topta bir kartopu olayı olacak. Şimdi ona bakacağız nasıl olduğunu. Şu anda ilk geldi girişimi yapıyorum. E, ekstradan da beceriler de eklendi arkadaşlar. sekiz tane biliyorsunuz. Uçma var. Yok işte ne bileyim araba indirme var. Bunların hepsini zaten bildiğiniz şeyler. Şöyle bir o futbol kısmı e, karnaval tarafına bir atlayacağız arkadaşlar. Ondan önce bir hızlı bir şekilde popülerlikleri bir okuyayım. Türk Aslan atmış. Tiger otuz dört, e, Noxy Skyfall, YouTube'cu, N G Gölge, Real Omega. İsmi gözükmeyenler varsa teşekkür ederim. Şimdi ne yapacağız abi? Tabii şu benim yan hesap. Ben bir hemen hızlı bir şekilde bir oda kuracağım arkadaşlar. Odada böyle rahat rahat e, bu yeni kartopu olayı nasıl ona bakacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben oda kurdum. Şöyle şuradan bunu seçelim abi. Bunları bir alalım lan. B'ye basınca şey yapıyor. Topu seçelim. Ne kadar etkisi var bilmiyorum, bakacağım. Canı gidiyordur herhalde. Bir onu maçta deneriz. Şuraya bir kartopu eklenmiş. Evet, parçaladık ve cover'lık bir şey oldu. Acaba diğer toplar duruyor mu? O da var yani. Şimdi bu kartopu topları var ama normal futbol topları duruyor mu? Onu bilmiyoruz. Bir bakacağız. Hadi bakalım. Uçak güzel. Odada iki kişiyiz. İkisi de ben. <laughs> Şimdi şöyle bir şu merkeze atlayalım arkadaşlar. Merkezde bir bakalım ne var ne yok. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi inişimizi gerçekleştirdik. Kar topları var. Tamam, okey. Top alabiliyor muyuz hala? Onu merak ediyorum. O çantalardan var mı? Aa, bir dakika bakayım. Evet, top olma olayı büyük bir ihtimalle devam ediyor. Bakalım. Aynen. Arkadaşlar top olma <laughs> devam. Şimdi kar topu olayı var. Ha, şu şeyi de bulduk. Şunu da alalım, iki tane.
Başka bir şey yok. Benim eleman, diğer eleman nerede tam olarak? Merdivenlerin altında. Okey. Şimdi ona doğru gideyim. Şu şeyin etkisi ne kadar onu merak ediyorum. Top olayının. Oğlum nereden çıkıyoruz lan? Kayboldum. Şu tarafta falan olması lazım. Kırmızılı. Ah, orada benim eleman. Bunlar dediğimiz gibi arkadaşlar coverlık. Şimdi ekrana hemen diğer şeyi veriyorum. Karşısındayım gördüğünüz gibi. Ben elime top alacağım arkadaşlar. Şu buzlu toplardan. Bir atacağım bakalım canı gidecek mi? Can gitme olayı yok. Aha aldım. <laughs> Otomatik topluyor. Can gitme olayı yok arkadaşlar ama şey var. Ee, ciddi manada yavaşlatıyor. Bir daha atalım. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş yürüyor. Aynen. Burada ekstradan da başka gösterebileceğim şu var. <laughs> Hepimizin beklediği hoppa şu uçma balonu. Bu efsane oldu. Şu özellik sürekli kalıcı kalsa çok iyi olmaz mı ya? Buna da araba çağıralım. Çağırabiliyor muyuz? Dur bakayım. Vay, arabamız da geliyor. Güzel. Evet arkadaşlar, yani özellikler genel manada böyle. Kar topu geldi. Futbol topu biraz değişti. Normal top devam ediyor yine. Bu şekilde bir güncelleme var. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaş biri buradan niye gelmiyor ben anlamıyorum. Geldi önümde. Duvar dibi Emre.
Ha dibimde.
Beni kim vurdu ya?
Sen de gel. Gel gel.
Tutsana. Tut tut tut.
Bitireceğim onu, bitireceğim diyorum. Aha geldi.
Emre Emre Emre. Dikkat et.
Ne canım yok.
Gel beni tut, bırak.
Git ne abim, mermim yok.
Sağdan geldi adam herhalde. Gelmedi.
Sağ pencereye dikkat et. Helal.
Aldım.
Day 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 day. Kitin nasıl yok senin ya? Otomatik kit veriyor ki oyun.
Ya kitim yok ki, yanlış söyledim burada ya. Mermim bitti. Mermi değiştiriyordum o esnada. Adam da gelince.
Kitim yok diyor diyorum. Allah Allah diyorum. <laughs>
Kitim yok dedim ben de. Ne yapayım abi? Panik oldu. Panik hale geldim. Panik oldum.
Panik atak geçiriyor Emre.
Ateş etme daha. Kim ateş ediyor? Sanki vuracaksın ha, vur. Vurursan sana on bin vuracak. Buradan böyle.
Vuruyormuş.
Abi alan var. Neyini vuracak? Gitti zaten. Adamlar çat. Oy. Adamlar direkt önümde ikisi. Konteynerde bekliyor.
No mercy!
Yedi biraz. Hey yavrum he. Vurursun.
Clear!
İki kişi kaldı.
Biri şu arada gördüm ama. Bu ne?
Helal.
I got supplies.
I got supplies.
Biraz daha. Biz yine şu köşeden geç. Anlaşıldı.
Köşe iyidir ya.
üç, üç numara da oraya gidiyor.
Aa bak bak bak. Vuruyor vuruyor. Drop aldı.
Ben şu kayanın dibine geçeceğim mi?
Drop düştü.
Yattım ya. Adam alan geliyor Hüseyin. Alan alan.
Tam gelsin, sıkıntı yok.
Alan.
No mercy!
Helal. <clears throat> Hmm. Tamam.
Ne haber lan? İki numara.
Tanıdık mı çıktı?
Yok abi. Ne haber lan diyorum ben öyle. Nuri ile sabit de onun. Heh. Canlandılar. Eyvah. Burası. Ah.
Güzel ya burası normalde de işte takıma bağlı yani.
Abi çok fena.
Help! Enemy down!
Biraz yedi biri. Biri bana bir yerden deniyor ama nereden deniyor göremedim.
Kaya arkası ya.
Kaya arkasındaki değil abi baş.
üç kişi.
Bir kişi kaldı. Ama biri alandalar tamam abi gelecekler. Öldüler ya. Alandan öldü.
Gaza gidecek büyük ihtimal hepsi.
Niye? Biz de gaza geçeceğiz. Biz de gazdayız ya.
Hadi be. <laughs> Tam da vuruyordum son adamı. <laughs> Güzel güzel.
Saldıralım.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.